Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?
Ne yapacaksın?
Herkese merhaba, Merak Sitesi'ne hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bugün yanımda bir konuğum var. Çalışmalarını merakla takip ettiğim kardiyoloji uzmanı ve fonksiyonel tıp uygulayıcısı Profesör Doktor Zeynep Tartan bugün konuğum. Onunla beraber uykuyu konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ee, çok güzel. Bunu çok yapmak istiyordum. Seninle olmuş olması ilk olarak e, çok keyif verdi.
Aa,
Konu da çok güzel. Davetin için tekrar.
kesinlikle. Ben çok teşekkür ederim. Hızlıca döndün ve hani bu biliyorum ki çok yoğunsun. Onun içerisinde vakit ayırdığın için ayrıca çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Ya konu uyku olunca ben neler konuşuruz falan diye çok baktım böyle hani neler sorsam diye ama bir girmeden önce seninle ilgili bir şey sorayım. Ondan sonra konuya başlayalım istiyorum.
Hı hı.
Ve genelde de çoğu konuma soruyorum ben bu soruyu. Seni böyle en yakın arkadaşına sorsak beş kelimeyle Zeynep Tartan'ı bize nasıl anlatır? Hangi kelimeyi seçer?
Neşeli der. Çok aktif birisiyim. Yani genel olarak böyle yerine kabına sığamayan yüksek enerjim var. Hiç bitmez o enerji. E, renkliliğimden bahsedebilir. Enteresan ve böyle hani biraz gizemci. Belki bu konular fonksiyonel tıp bu yüzden beni çok çekiyor. Çünkü hep böyle hani içinde daha ne var, ne var, neden geliyor o gizem.
Hmm. Merak var.
Evet, merak ve kuralcıyım. Ee, özel hayatımda hani önce kendi listelerim, çünkü bu bir disiplin, bir yaşam disiplini. Kesinlikle hiçbir kimse için disiplinimden çok öyle kolay e, esnemiyorum. Belki hani belki eğlenceli olmayan tarafım olarak bunu <laughs> söylerim. Şu saatten sonra yemek yemiyorum, buraya gitmiyorum. Şimdi işte ne bileyim hazırlamam gereken konu var, görüşemem falan. Bu, bunlar çok katıdır. Sınır, sınırlarını iyi çizen birisiyim aslında, öyle toparlayayım orayı.
Aa, bu kavram çok zor geliyor.
Kaç etti? Çok.
Çünkü Türkiye'de sınırlar konusu çok geçişken ya.
Evet.
Özellikle yetişme tarzımızdan dolayı sınırları öğrenmemiz çok zor oluyor.
Evet. Evet.
Çok kişi de bilmiyor.
Bir de belki meslek hayatında hakikaten hani bu işi çok böyle kalpten kalbe e, ikna ediciliği yüksek ama sevgiyle yolu takip eden bir hekim olduğumu da söylerler.
Ha, harika. Gerçekten çok güzel geldi kulağa. Zaten kalpten kalbe deyince de kardiyolog olarak <laughs> benim o zaman konumuza çekelim yani kendimi öyle uyku üzerine.
Evet. Olur.
Ki yirmi altı Mart'ta da aslında Restart'ta da konu uyku olacak. Orada da konuşmalar da var.
Evet.
Ee, o taraf için de ben zaten bir kısa bilgilendirme yaparım podcast içerisinde de.
Hı hı.
Ama onun öncesinde de benim de merak ettiklerim vardı. Özellikle de en çok merak ettiğim ve işte internet yazınca da uykuyla ilgili en fazla konuşulan konu, gizemli konu. Neden uykuya ihtiyacımız var? Yani evrimsel olarak aslında ihtiyacımız olmayan her şeyi yavaş yavaş atıyoruz. Tabii ki beynimiz aslında neredeyse söylendiği kadar üç milyon yıldır çok gelişmemiş ama yine de uyku hep bizimle var ve hayatımız üçte birini kaplıyor. Neden uykuya ihtiyacımız var?
Evet, bak bu soruyu bilim de çok sormuş. Niye uyuyoruz arkadaş? Yani yedi sekiz saat uyu diyorsun bir de.
Evet.
yedi sekiz saat üretmiyorsun. Eskiden böyle bir kaygımız yoktu. Şimdi zamanla ilgili ciddi bir problem var. Yani her yirmi dört saatin büyük bir kısmını sürekli bir şeyler aktif olmalısın, izlemelisin. Bir de zaman çok hızlı geçiyor.
Dolayısıyla yedi sekiz saat sağlıklı bir beden için uyu dediğin zaman insanların birçoğuyla çelişiyor. Bu aslında Edison'dan sonra oluşmuş bir şey. Yani evet, çünkü ışık şey icat edildikten sonra hani artık üretimin sürekli olmasını Edison çok küçümsermiş uyuyan kişileri.
Edison'dan sonra mı?
Tembellikle çok bağdaştırılmış. Şimdi aslında uykunun faydalarını öğrendikçe bu zihnin yapısının, bu anlayışın yıkılmaya başladığı ya da yıkılması için bilimin işte sunmuş olduğu çalışmalarla bunun üstüne çok çalışılıyor ve bu konu hep sorulmuş. Neden uyuyoruz? Aslında bu soru bir başka soruyu doğuruyor. Gerçekte biz neye evrildik?
Hangi soruyu? Hmm.
Uyumaya mı evrildik, uyanık kalmaya mı evrildik? Ve bunun tabii ki net bir cevabı yok. Ama baktığımız zaman aslında uyku hep vardı. Çünkü burası homeostazis, yani o dengenin içindeki yer. Ee, ve biz uyanık kalmaya evrildik gibi duruyor.
Hmm.
Dolayısıyla uyku zaten hep vardı. Çünkü uyku sonra açacağız, konuşacağız belki ama e, birincisi hani yapım, onarım, yani dinlenmek için, enerji tasarrufu için bir gerekli.
Hı hı.
Bir de ana işlemci mekanizma olarak bakacak olursak, bunu beyin olarak konumlandıracak olursak, beynin faaliyetleri ve fonksiyonları için ve ertesi günü hem özellikle burada hafızayı ele alacağım ama beynin kendisini temizlemesi, o glimfatik sistem dediğimiz bir tür lenfatik sistem.
Hmm.
Çünkü beynin lenfatik sistemi yok. Yani biz ne biliyoruz? Kırmızı işte atar damar biliyoruz, toplar damar biliyoruz ve bir de beyaz kan dediğimiz bütün atığı toplayan lenf sistemini biliyoruz. Ama beyinde böyle bir sistem yok. Beyin kendisini uykuda temizleyebiliyor.
Hmm.
Dolayısıyla bu işlemcinin sağlıklı bir şekilde üretebilmesi ve aynı zamanda e, duygusal onarımın da yapılabilmesi, bedensel onarımın, bütün metabolizmanın ayar çekilebilmesi için e, uyku şart. Yani resetleniyoruz orada, bir tamir olayı oluyor ve bu çok büyük işlemci bütün gün ürettiği e, işlemler sırasında bir sürü atık oluşturuyor. Bu atığın temizlenip yıkanıp atılması, yani beynin e, tamamen kendisini arındırması uyku sırasında oluyor.
Hı hı. Aslında o yüzden evrimsel olarak uyku şart yani.
Şart.
Peki neden yedi sekiz saat? Yani çünkü gerçekten de herkesin önerdiği yani yedi sekiz saat uyumalısınız var. Tabii bir taraftan da belki daha da açarız sonrasında bazı insanlar da farklı rutinler sürüyorlar.
Hı hı.
Yani günde doksan dakika uyusak yeter diyen de var ama en çok söylenen ve kabul gören sağlıklı olmak için bizim yedi ve sekiz saat uyumamız.
Var.
Özellikle yetişkinde çok daha önemli olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Neden bu aralık?
Şimdi uyku ne diyelim? Ulusal Uyku Foundation ne, ne diyelim? Nasıl çevirelim?
Evet, Ulusal Uyku Vakfı sanırım.
Vakfı neyse, onların kendi resmi sitesinde bir defa her yaşta aynı şekilde uyumuyoruz. Yani bebekken daha çok uyuyoruz. İşte E, teenagerken on on bir saate ihtiyacımız var ama teenagerlar tam tersi daha az uyuyorlar biliyorsun.
Evet. üç dört saat uyuyarak.
Kesinlikle bir de geç yatıyorlar. E, ama onun dışında bir yetişkin için söylüyorsak bu söylediğimiz fonksiyonların etkin bir biçimde oluşabilmesi, yani beden için gerekli olan saat yedi sekiz saat. Onun dışında belki ilk etapta hemen olmuyor ama sonrasında zihin karışıklıkları ve emosyonel dalgalanmalar. Şimdi hiçbir psikiyatrik hastalık yoktur ki uykusu normal olsun.
Hmm.
Ya çok uyur ya çok az uyur ama hiçbir psikiyatrik hastalığının, hastanın uykusu normal değildir.
Doğru. Stresimiz ya da kaygımız artınca uykun direkt kaçıyor.
Evet. Şimdi adapte oluyoruz. Adaptasyon belki bir, belli bir süre bizi götürüyor ama sonrasında orada bir harabiyet oluşuyor ve o harabiyetin neticesini yıllar sonra görüyoruz. Belki erken işte unutkanlıklar, demans, bunama başlıyor. Ne bileyim işte e, mizaç bozuklukları başlıyor. Stres hmm. toleransında azalma başlıyor. Bunlar böyle hemen başlamadığı için o kişilerin sonrasında ne olduğunu bilmiyoruz. Ama buraya şöyle bir parantez de açmak lazım. Gerçekten herkesin çok sekiz saate de ihtiyacı olmayabilir. Çünkü kronobiyoloji denilen bir şey var. O biraz yatma saatinle alakalı ve genetik gelen bir şey. Genetiğin asla değişmiyor. Ee, bunu adapte edebilirsin çalışma hayatına ama bazı kronobiyolojilerdeki bu gececi kısım belki altı saate okey fixler. Onlar altı saatte de bizim yaptığımız işi yapabiliyorlar ama toplumun büyük bir çoğunluğu sabahçı ee, ya da işte ortalama bir sabahçı. Dolayısıyla yedi sekiz saat bu, bu yüzden hani bir ortalama saat olarak belirlenmiş.
Bir de bu araya girdik böyle hani teenagerken aslında gençken az uyuyoruz falan ama az uyumak çok övülen bir şey.
Evet.
Yani gerçekten toplum tarafında da öyle, globalde de.
Çok.
Bütün herkes aslında az uyumakla övünüyor. Hatta iş hayatında sürekli çalışmak ve aslında neredeyse gece <laughs> on ikiden sabaha kadar saat çalışıp arada üç dört saat uyuyup devam etmek de övülen bir şeydi.
Hı hı.
Ama bir taraftan da harabiyetten bahsettiniz. Yani bu kadar çok fazla zarar veriyor aslında bize bu.
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili deneylerden de sosyal medyanızda, Instagram'da da paylaşmıştınız birkaç tane böyle.
Evet. Var.
Az, az, neden peki az uyumayı bu kadar övüyoruz?
Çünkü hız çağı oldu. Sürekli üretimle değerlendiriliyoruz. Burada dinlenmeye bir vakit yok. Hani bu, bu, bu süreyi çok konsantre uyu ve e, geç. Ondan sonra tekrar üretim bandında ne üretiyorsan orada faal ve aktif ol ve her an hazır ol yani. Bu her an hazır olma durumu böyle bir çağımızın hastalığı. Ama e, bir kısaca bunun üstünden geçelim. Mesela sadece yetmiş ülkede bir nokta altı milyar insan üstünde yapılmış, hani doğal haliyle yapılmış bir deney diyelim. Şu yaz saati kış saati değişimi.
Evet.
E, yaz saati değişimine geçildiğinde o gün ışığından tasarrufta sadece bir gece bir saat kısa uyuyorsun ve yüzde yirmi dört kalp krizi ertesi gün artıyor. Bir günde yüzde yirmi dört kalp krizi artıyor.
yüzde yirmi dört artıyor.
Tekrar kış saatine geçiyorsun. Sadece bir saat bir gece uzun uyuyorsun. yüzde yirmi bir kalp krizi ertesi gün azalıyor.
Hem fazla uyuduğumuzda hem az uyuduğumuzda böyle bir şey oluyor.
Yani İşte az uyuduğunda artıyor çünkü az uyuyorsun ama çok bir saatçik, sadece bir geceden bahsediyoruz bu arada.
Hı hı.
Yani böyle uzun bir sürelik bir deneyden bahsetmiyoruz. Yüzde yirmi bir azalıyor. Ben çok şaşırmıştım.
Çok ilginç.
Şöyle bir şey de okumuştum. İşte nöbet sonrası e, kaza, bir defa hani buna şaşırmadım. Kazalar çok artıyor uykusuzlukla. Bu benim başıma iki kere geldiği için ben Avrupa yakasından Anadolu yakasına taşındım.
Geçmiş olsun. Hı.
İki kere Karacaahmet Mezarlığı'nın orada e, Siyami Ersek'te nöbet çıkışı, hiç uyumadığım iki nöbet sonrasında gerçekten bir trafik kazası yaptım ve onun sonrasında bu, sağ ol, teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun.
Ve şu söyleniyor, hani böyle değildi asistanlık hayatı, belki o zaman yaş çok gençti, bazı şeyler o zaman tolere ediliyor bilmiyorum ama uyumamış bir hekimin ertesi gün işe, mesaiye, ki hep de öyle olur, en kötü günün de genelde nöbet ertesinde geçer, yüzde yüz altmış hata yapma riski artıyor. Şimdi düşün ki sen uyumamış bir cerrahsın, ertesi gün e, ameliyat yapacaksın.
İnanılmaz bir rakam.
İyi uyuduğun bir gündeki performansında olmama ihtimalin yüksek ama dediğim gibi hani çok iş yaptık e, o zamanlarda da. Ben çok böyle bariz bir farklar hissetmiş miydim? Hissetmedim ama şu yaşımda olsa yüzde yüz hissederdim.
Yani çok ilginç bir rakam. Yani şu an tabii bu rakamlara bakarak aslında keşke önlemler alsak ama genelde bu rakamlar bilinse de göz ardı edebiliyoruz. Yani az uyumakta da öyle galiba. Uzun vadeli etkilerini görmekte zorlanıyoruz. Kısa vadeli olanları tercih ediyoruz gibi.
Evet, bir de bence çocuk okul başarısında da bakmak lazım. Yani şimdi hani az uyumak gibi başarı ve sürekli o multitasking çocuklarda da var. Bizim dönemimizde bu kadar bir yorucu bir sistem yoktu. Daha keyifli okullarda okuduk. Yani öğrenciliğimiz öyle geçti. Şimdi bu çocukların da çok erken saatte okulda olması, gerçi bizim ülkemize göre konuşmayayım. Amerika'daki araştırmalarda yedi buçukta okulda olmaları gerekiyor. Üretim, yani anlama kapasiteleri çok düşük bir saatte, onlardan verimli olmaları bekleniyor. Bu araştırmaları göz önüne alınarak pilot bölgelerde okul başlama saati sekiz buçuk dokuza çekildiğinde başarı ve sınav şeyi, e, ileri vadedeki başarı oranlarında ciddi yükselme görülmüş. Dolayısıyla şimdi çocuklar da okuldan çıkıyor, kurs, oradan bir şey bir şey sürekli bir kurs sistemi var ya.
Ve güne ışığı hiç neredeyse görmüyorlar.
Evet, görmüyorlar ve beyin böyle öğrenmiyor. Dolayısıyla hani onların saat, ben benim var öyle hastalarım, saat on ikiye bire kadar, yani bunlar çocuk sonuçta, yatmaları lazım ama ders anca bitiyor ve öyle yatıyorlar. Ama ertesi gün bu çocukların başarılı olabilmeleri ya da hafızalarının bir sonraki bilgiyi absorbe edebilme kapasitesinin yüksek olması çok mümkün değil.
Bunu bana şey hatırlattı. Huberman kendi şeyinde de özellikle sabah rutininde en çok övdüğü şey kalktığın gibi yirmi dakika hatta yarım saatlik bir gün ışığı alın. Gün ışığı almadan güne başlamayın diyor ve bunu şu anda gördüğüm global pek çok hem iş insanı hem de işte YouTuber'lar falan deniyorlar ve bunun çok yararlı olduğunu söylüyorlar.
Evet. Evet.
Mesela sabah rutinleri bunun için gerçekten bu konu önemli mi diye bir sorum yani. Sabah gün ışığını zaten bahsettiniz, başarıyı da etkiliyor.
Evet.
Kalktığımız gibi gün ışığını almak neden bizim için aslında uykudan sonra iyi gelen bir şey?
Çünkü orada e, özellikle o kızıllık çok önemli ve burada bir küçük parantez de açalım. Bunu diyor ki Huberman, camın arkasından alma. Mümkünse, hani uygunsa üstünü giyin vesaire, hava soğuksa bile. Camı aç ve arada cam yüzde elli bir filtrasyon yapıyor. Hiç cama e, şey yapmadan, e, araya koymadan o kızıllığa en az iki dakika ama yirmi dakika, iki yirmi dakika arası bir şey. yirmi dakika bence çok uzun bir zaman.
Evet.
Yani öyle bir hazırlık süremiz, öyle bir bekleyecek <laughs> süremiz yok. Ama yirmi dakika kadar böyle bir şeye bakmış, bakıyor olmak. Bu hem gün doğarken hem de akşam kızıllıkta güneş batarken iki şey yapıyor.
Hı hı.
Sabahleyin bunu yaptığı zaman o sirkadiyen ritmi ayarlayan suprakiazmatik e, nükleus denilen bir e, iki göz sinirinin çaprazlaştığı yerin hemen üstünde beyinde bir nükleus var, bir çekirdek var. Aslında günlük zamanı resetliyorsun. Diyorsun ki gün başlıyor ve melatonin ciddi anlamda, ki zaten sabah sekize doğru hani iyice biz uyandığımız andan itibaren azalıyor büyük bir şeyle.
Hı hı.
Ama bu kızıl ışık mel- şeye, melatonine tamam artık çekilebilirsin diyor ve bu çok güçlü bir uyarı. Aynı kızıllık akşamüstü melatonine diyor ki akşam oluyor, artık yükselmeye başlayabilirsin. Üstündeki freni kaldırıyor. Yani gün batımından bir iki saat sonra melatonin başlar yükselmeye.
Çok ilginçmiş.
O kızıllıkla burayı uyarabiliriz.
Çok ilginçmiş. Hoşuma gitti bu.
Rutin için bir şey daha söyleyeceğim.
Evet, lütfen.
Aslında burada bir de hareket edebiliyorsan, yani bu hepimizin mümkün değil, belki şeyinde yok, rutinde olabilecek bir şey değil ama eğer böyle bir rutin şansımız varsa yazın ve baharda çok daha mümkün.
Hı hı.
Sabah kalktın, bu kızıllığı yürüyerek, koşarak, bisiklete binerek, yani ufak bir hareket yaparak karşılayabiliyorsan, çünkü hareket burada çok önemli, aynı etkiyi yapıyor. İşte bunu da rutine katabiliyorsan kendine çok güzel bir sirkadiyen ritim başlangıcı yapmış oluyorsun.
Ben bunu böyle kendimde otuz günlük bir challenge yapmıştım.
Hmm.
Her sabah altıda kalkıyordum. yirmi dakika yakın yürüyüş, ardından işte meditasyon ve biraz okuyarak kendimi hani güne hazırlayıp bir saat ayırıyordum. Hayatımdaki en rahat uyuduğum dönemdi gerçekten o bir ay.
Evet.
İnanılmaz etkisini gördüm. Şimdi tekrardan uykum bozuldu. Tekrar onu toparlamaya çalışıyorum ve o zamandan hatırladığım gerçekten en güzel şeydi yani o gün doğumunu izlemeye başlamak. Farklı bir enerji veriyor. Bilmiyorum hani o zamanki şey neydi ama demek ki o aslında benim zihnimden şey içimdeki melatonin kalkmasıymış demek belki de.
Evet.
Hazırlanıyormuşum güne.
Özel bir hücre grubu var. Bu görmekle alakalı değil. Görme engelliler de bunu fark edebiliyorlar. O hücre grubunun bir de bu hücreler böyle gözün alt seviyesinde, yani ufka baktığında bir şekilde ışığı hiç kaçırmayacak şekilde dizayn edilmiş. Sen oradan bütün vitaminini almışsın.
Harikaymış. Ya bir de şey merak ediyorum, uykuyla ilgili baktığım zaman yine merak konulardan bir tanesi. Herkes rüya görür mü? Yani ben mesela çok nadiren rüya gören bir insanım.
Hmm.
Hatta işte kimin neydi? Pınar Otiç'le bir konuşmuştuk. Vitamin eksikliği olabilir aslında. Vitamin mi alsan, takviye mi alsan dedikten sonra takviye aldım. Ondan sonraki bir hafta içerisinde rüya görme sıklığım arttı.
Ama herkes gerçekten rüya görür mü? Yani sağlıklı uyku dediğimizde rüya gören insanı mı söylüyoruz mesela?
Evet. Rüya herkes görür. Hatırlamayabilir. Hatırlamak için önden uyumadan önce kendine bir takım telkinler yapabilirsin ve gözünü açtığın andaki rüyadan uyanıyorsun. Yani son uyku hep rüya uykusu, hep oradan R E M'den uyanıyorsun.
Hmm.
E, birkaç saniye içerisinde unutursun ama hani o gün için hatırlamaya niyet ettiysen ve kalktığında hani tekrar edersen kendine büyük olasılıkla hemen olmasa bile bir iki sefer sonrasında hatırlamaya başlarsın. Ama herkes rüya görür. Şimdi akıllı saatler var, yüzükler var, bir takım giyilebilir teknolojiler var.
Hı hı.
Bunların içerisinde R E M'e bakan var, R E M'i ölçümleyemeyenler var. Ama R E M'i ölçümleyenler de bakmak lazım. Aslında bunların süreleri de çok önemli. Bilmiyorum ben konuşacak mıyız ama şöyle uyku evrelerden oluşuyor. İlk bir bölü üç bölümü derin uyku. Çoğunlukla orada da rüya görüyoruz ama çok kısa. Sonra derin uyku fazı giderek uykunun ortasından sonra kısalıyor ve son döneme doğru hep R E M uzuyor. Yani rüya fazı uzuyor. En son dönemde artık hiç derin uyku yok, sadece R E M var. E, R E M bizim için çok kıymetli. Yani uykuların da hani bakılmış hangi fazı daha uyku çok kıymetli ama fazları arasında fark var mı?
Hı hı.
Sanki R E M bir tık daha e, diğer derin uykuya göre farklı, çok anlamı çözülebilmiş bir şey değil rüyanın. Bununla da ilgili çok sorular var.
Evet. Ben
Değil mi? Biliyor musun onları? Yani rüya bir artefakt mı acaba? Beynin bütün gün içinde gördüklerinin orada bir işlemsel şeyi mi, kalıntısını mı görüyoruz?
yani
Yoksa öte taraftan aldığımız bir takım bir şey mi? Ya da Freud'un dediği gibi bilinçaltının oraya çıkması mı?
hı hı.
Bence bunların bir karışımı. Çünkü çok enteresan rüyaları olan, değil mi? Haberci rüyaları olan kişiler de biliyoruz. Ee, ne bileyim lucid dreaming var.
Evet.
Yani bu, bu konu bence ayrı bir podcast olur diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Zaten çok ilginç bir rüya şeyi. Bir kere birisiyle konuştuğumda şeyi bahsetmiş. Rüyada gezebilirsin. Kendi işte zihnini öyle bir eğitirsen rüya içerisinde kendini yönlendirmeye başlayabilirsin diye.
Yapabilirsin.
Gerçekten çok ayrı ve konuşulması gereken çok fazla şeyi var. Ben ama şeyde bu non-R E M, R E M tarafında da böyle bir şey var. doksan dakikalık sanırım bir döngülerden oluşturan dair bir şey var.
Evet.
O yüzden de benim uykuyla ilgili gördüğüm hani biraz mit gibi diyeceğim ama en fazla önerilen şey işte bir şekilde alt, yani altı sekiz saat uyumanıza gerek yok gün içerisinde. Sadece doksan dakikadan dört kez uyuyabilirsiniz ya da hatta altmış dakikadan dört kez uyusanız yeter. Ya da işte kesinlikle öğlen power nap yapın, on beş dakika olsun. İşte hatta kahveyle birleştirin, yirmi beş dakikada tam kahve etkisini gösterir, uyanın gibi şeyler var.
Hı.
Bunlara nasıl geliyor?
Şimdi bu Uberman uykularını önermiyorlar. Ona bakıldı. Onların çalışmalarından çok anlamlı bir şey çıkmıyor. Kişisel çok farklar olabilir ama hani genele konuşacak olursak çok anlamlı değil.
E, nap konusu, yani şekerleme, kestirme diyelim.
Hı hı.
E, o da şöyle, gerçekten çok faydalı bir şey. E, hatta bununla da ilgili Yunanistan'da yapılmış bir çalışma var. Yunanistan'da bu böyle bir e, geleneksel bir şey. Siesta zamanları var. Saat kaç?
Evet.
Dörde kadar.
İspanyollarında.
Evet, İspanyollarında sanıyorum ikiden dörde kadar mı? Birden e, dörde kadar.
ikiden dört galiba. Çünkü bir gibi her şey kapanmaya başlıyor. iki gibi herkes uyuyor gibi.
Evet. Herkes gidiyor ve bu bir dönem yasaklanmış. Gerçekten kalp ve damar hastalıkları, yani kalp krizlerinde bir atak olmuş. E, dolayısıyla şimdi böyle buna e, alışık bir bünyen varsa bu çok kıymetli bir şey ama burada da süreyi şöyle söylüyorlar. Ya yirmi dakikayla sınırla, ki NASA bunu çok araştırdı astronotlarda, işte hani nasıl biz e, faydayı maksimumda tutabiliriz, on dakikaya, yirmi dakikaya ve üstündeki zamanlara bakmışlar.
Hmm.
yirmi dakika derin uykuya düşmediğin zaman, derin uykuya düştükten sonra derin uykunun içerisinde uyandırılmış olman e, çok sersemlik yaratıyor. Bunu üstünden atman bir iki saati bulabiliyor.
Hmm.
Böyle yapılmış çalışmalarda şu var, hani değişik zaman aralıklarında sana şekerleme yaptırılıyor, sonrasında e, bir takım sorun çözmen isteniyor. Burada zihninin en hani öğrenmeye açık ve sorun çözmeye en e, odaklı olduğun zaman yirmi dakika gibi bulunmuş, yirmi yirmi beş dakika. Ya da diyorlar ki bir siklüsü tamamla. O da işte doksan dakika, yani tam bir siklüs uyu o zaman.
Hmm.
E, derin uykudan kalkma. E, esprisi buradan kaynaklanıyor. Ama gece uykuya dalma problemi olan birisiysen asla şekerleme yapılması önerilmiyor. Veya gececi grupsan, yani gececi grup şu demek, gece geç saatte yatmaya çok alışık e, bir grup var.
Hmm.
Kronobiyolojisi böyle.
Ben öyleyim.
Öyle mi?
Evet.
ikide, üçte, dörtte bunlar genelde böyle yazar, yaratıcı, sanatçı, yaratıcılıkları çok belirgin oluyor. Bunlar da geç kalkmaya odaklar. Eğer bunlar şekerleme yaparlarsa bu saat çok daha fazla kayıyor. Ya da işte uykuya dalma problemi olanlara biz şekerleme yapma diyoruz. Yapacaklarsa da saat ikiden önce maksimum yirmi dakika öyle bir şey. Ama sağlık için çok faydalı bir şey.
Güzelmiş. Peki bir de kahve kısmını sorayım. Ben mesela günde çok fazla kahve içenlerden birisiyim.
Hı.
Bununla ilgili çok fazla mit de var işte. Özellikle akşam saat altıdan sonra sanırım tüketilen kahvenin uykuyu çok kaçırdığına dair çok fazla yazı da gördüm.
Hı hı.
Ama bende bu kadar etki etmiyor. Ben aksine kahve içtiğimde de rahat uyuyabilen bir insanım. Ben de farklı bir şeyim vardı ama ben de herhalde burada norm dışı kalıyorum deyip genel sorumu sorayım. Kahve ve uyku arasında nasıl bir ilişki var? Bu kadar bizi etkiliyor mu?
Şimdi biz uykuyu nasıl hissediyoruz da önce bir geleyim. Çok kısaca bir sirkadiyen ritim dediğimiz, işte bu bizim genetik olarak tanımlanmış bir iç ritmimiz var. Günlük ritmimiz.
Bu ritmin yükselmesi ve alçalması bir takım böyle dalga geliyor ve dalga çekiliyor. Bu bir. İkincisi, gün içinde bu beyin sürekli bir şeyler üretirken atıklar oluşturuyor. Atıklarından bir tanesi adenozin. Bu madde uyku baskısı, hani böyle ay gözlerim kapanıyor, bir uyku bastırdı beni'nin kimyasal baskısını yapan madde adenozin.
Hmm. Evet, kahvede bunu taklit ediyor değil mi kafeinde?
Kahve bunu taklit etmiyor. Kahve adenozinin bağlanacağı reseptöre gidip bağlanıyor. Benziyor çünkü, bağlanıyor. Adenozin ortamda oldukça fazla miktarda var fakat gidip reseptörüne bağlanıp o baskıyı oluşturamıyor. Yani bir nevi onun etki edeceği e, anahtar kilit şeyinde e, yanlış bir anahtar olarak o kilidi bloke ediyor.
Hmm.
Dolayısıyla sen uyku baskısından kurtuluyorsun ve uykun gelmiyor. Şimdi bu dediğin çok güzel. Herkes diyor ki ya ben espressomu içiyorum ve ondan sonra akşam çok güzel yatıyorum. Sert bir kahve içiyorum.
Evet.
Kahvenin etkisinin başlaması yirmi dakika. Hadi o, diyelim ki yirmi dakikayı da geçtin, gene uyuyorum diyebilirsin.
Hmm.
Ama kahve, kahve içtikten sonra uyuyanlar için derin uykunun içindeki delta dalga örgüsünü bozuyorsunuz. Onu fark edebilme şansın hiç yok. NASA gene bir deney yapmış. Örümceklere e, işte L S D vermiş, amfetamin vermiş, ondan sonra marihuana vermiş ve bir de kafein vermiş. Sonra da e, örümcek ağlarına bakmış. Örümcek ağına benzemeyen tek örümcek ağı kafein alan örümceklerin örümcek ağı. O nedenle iç örgü bozuluyor.
Harika.
Yani o delta dalgası çok kıymetli bir dalga. Orada bütün temizlik yapılıyor. Orada bütün o hafıza aktarımı yapılıyor. Zaman içerisinde hani bilmiyorum, belki yıllarca takip etmek lazım ama kahvenin böyle bir şey var. Bir de bir kahve, bir fincan kahvenin yarı ömrü, yani o kafeini atma yarı ömrü beş altı saat ortalama bir kişide.
Hı hı.
Bazılarında biraz daha hızlı temizlenebilir, bazılarında daha genetik olarak yavaş temizlenebilir.
Hmm.
Böyle de bir durum var.
İlginçmiş. Dikkat edeceğim daha fazla kendimde.
Et bence de.
<laughs> Peki son böyle kapanışa doğru gelirken ben şey merak ediyorum. Zeynep Tartan'ın bir rutini nedir? Yatmadan önce uykusu için bir ritüeli var mı?
Hmm.
Bir rutin kullanıyor mu? Ya da sabah farklı bir rutini var mıdır?
Aslında biz bu podcast'te belki bir ikinci bölüm yapsak çok mutlu olurum. Şöyle ki yani biz genelde uykuyu oluştururken rutin oluşturun istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü uyku, uyku düzenliliği bir rutinle gelen bir şey. Yani bir ilaçla gelmiyor.
Hı hı.
Evet, ilk başta çok bozuksa bir takım müdahaleler, ilaçla genelde müdahale etmiyoruz biz ama ilaçla müdahale edilecek vakalarda mutlaka oluyordur.
Hı
Bir takım e, işte ne diyelim takviyelerle müdahale ediyoruz ama gerçek anlamdaki bir uyku şeyi düzenliliği rutinle gelir.
hı.
Yani bir süre sonra o takviyeleri de bırakmasını istiyoruz. Dolayısıyla yatış saati ve kalkış saati fix olmalı, bu hafta sonu dahil. Yani çok nadir bir takım şeyler için bozabilirsin. Ben hafta sonunda da çok erken uyanan birisiyim. Genelde de erken uyandığın zaman o adenozin denilen maddeyi on altı saat içerisinde daha çok biriktirdiğin için Belli bir saatte hep uykun gelmeye başlıyor. Benim genelde şöyle bir rutinim var. Ben yatmadan önce çok hani hep bir şey okuyor ve ötesinde hani ekranı kapatıp yatıyorum. Dolayısıyla öyle bir meditasyon, nefes vesaire bir şey yapma şansım çok olmuyor.
Hı hı.
Çünkü çok uykum geliyor. Ama zihin çok doluysa, yoğunsa orada nefes, sıcak bir duş. Çünkü sıcak duş şunun için gerekli.
Hı.
Önce vücudu ısıtıyorsun. Bütün yüzeydeki kılcal damarlar açılıyor ve sen çok hızlı bir şekilde yüzeyden ısı kaybetmeye başlıyorsun. Gevşetiyor da tabii su seni.
Hı hı.
Dolayısıyla iç ısın çok hızlı bir şekilde daha hızlı düşüyor e, ve uykuya daha kolay dalıyorsun. Yani soğumak için ısın diyoruz. Bir ılık duş olabilir, biraz nefes olabilir çok böyle gergin, yoğun zamanların e, içerisinde ya da bazen bir takviye almak gerekebiliyor bu GABAminerjik sistemi etkileyen.
Hı hı.
Ama benim rutinim sabah çok erken kalkmakla başlıyor ve e, sporla başlıyor. Yani her sabah çok ciddi e, bayağı e, spor, çünkü çok uykuyu düzenleyen bir şey. En büyük şeyim bu. Yani çok sabah meditasyon şansım yok.
Sporla başlayıp ondan sonra zaten yoğun hayata geçmeye başladım.
Evet. Evet. Aynen. Yani biz bu e, sabah aktif olmayı yine uyku bozukluğu olan kişilerde çok öneriyoruz çünkü çok düzenliyor.
Harika. Ya çok teşekkür ederim. Son bir sorum var böyle bölümü kapatmadan önce. Hatta iki tane sorayım. Bir kısa bir özet yapsak, sağlıklı uyku için desek ki dikkat edilmesi gereken işte beş madde. Bunlar neler olurdu diye bir sorayım mı?
Şöyle derdik, gerçekten uyku rutini oluşturun. Uyku hijyeni önemli. Yattığınız oda, hani hep bunlar klasik ama çok önemli. Serin olsun, havadar olsun, temiz olsun ve mümkün mertebe e, belli bir saati yatış saati olarak belirleyin. Eğer e, burada bir takım zorlanmalar oluyorsa gerçekten bazı takviyeler başlangıç için işe yarar. Ve kalkış saati de e, en az yatış saati kadar fix olmalı. Sabah kalkınca işte en azından hani hemen camı açıp perdeyi açıp bir güneş ışığını karşılamak. Kışın bu bizim ülkemizde çok mümkün olmuyor biliyorsun.
Evet.
Ama o zaman parlak ışık, ekran ışığını da öneriyoruz.
Aa, işe yarıyor mu?
Yarıyor kesinlikle, sabah için yarıyor. Ee, ve egzersiz, yani egzersiz de gün ışığı gibi aynı şeyi tutuyor en azından kış aylarında. Ama çok hızlı giyinip çıkmak zorundaysan hani burada yapılabilecek bir şey yok ama şöyle yarım saat bir saat içerisinde en azından bir, yani uyandıktan yarım saat bir saat içerisinde bir yirmi dakika hareket et istiyoruz. Bu bir yürüyüş de olabilir, bir şey de olabilir. Ee, ve e, alkol ve kahve kullanımına özellikle sorun yaşayan kişilerde dikkat edilmesini, kahveyi kesinlikle saat ikiden sonra, üçten sonra çok fazla tüketilmemesine.
Aa, ben altı demiştim. ikiye üçe çektik.
Yani evet, genelde öyle. Ee, alkol için de diyecek bir şey yok, o sosyal bir şey hani, ama yapıldığı zaman alkol de R E M'i bozuyor bu arada.
Hı hı.
O derin uykuyu değil, R E M'i bozuyor. Ee, hiçbir şeyi çok abartmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Beş olmadı sanıyorum ama
Evet ama gayet güzel bir özet oldu yani dinleyen için de.
okey.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Son bir sorum var. Ee, sence dinleyenler bu bölümden çıkarken zihinlerine hangi soruyla çıksınlar?
Uyku kesinlikle hayatın devamlılığı için çok gerekli bir şey. Burayı e, güncel hayatta bize empoze edilen e, şekilde asla algılamasınlar. E, bunu ilerleyen yaştaki biriken etkisini göreceklerdir eminim. Çünkü biliyorsun e, birçok sebepten Alzheimer çok artık daha sık gördüğümüz bir şey. E, ve bunun e, hakikaten hani sağlık şeyin içerisinde beş sütundan bir tanesi uyku, yeme, içme, egzersiz, stres gibi. E, o yüzden e, asla önemsenmeyecek bir konu değil. E, mutlaka buraya eğer varsa bir problemleri bir neşter atıp düzeltmenin yoluna baksınlar. İlerleyen dönemde o güzel hafızanın e, kendileriyle kalabilmesi için.
Çok teşekkür ederim konuğum olduğun için. Gerçekten çok keyifliydi. Belki dediğin gibi ikincisi için de tekrar kapını çalarım müsaitliğin olursa. Bu sefer rutinler üzerine, belki daha fazla ritüel üzerine konuşuruz.
Çok memnun olurum. Başka konular bile bulabiliriz. E, çok şey var konuşacak.
Harika olur.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Dinleyenler de hani sorularınız olursa zaten e, Zeynep Hoca'nın da ben hesabını koydum. Zaten kendisi takip ediyorsunuzdur büyük ihtimalle. Oradan da sorabilirsiniz. Bana da sorarsanız ben de kendisine iletirim. Belki yeni bölüm için de sorular biriktiririz. O yüzden yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun?
Neyi merak ediyorsun? Meraklı biri misin?
Merakını nasıl gidereceksin?